Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Şimdi geçtiğimiz cumartesi benim eşimin doğum günüydü ama ben Safranbolu'daydım. Şehir dışındaydık, beraber değildik yani, ayrıydık. Şimdi ona bir pasta yapacağız. Esma yanımda, tabii ki ekürüm. Şimdi yapsın. Yaparken çekebilirsem çekeceğim. Daha sonrasında bu şekilde bugüne devam edeceğiz.
Biraz yılana benzemiş ama.
Evet arkadaşlar, şimdi ben pastayı Esma yaptı. Ben de böyle üstünü nasıl mahvedilir sanatıyla size göstermek istedim. Bu şekilde yaptım. Yazamadım. Güzel olmadı. Farkındayım. Ama olsun, niyet önemli. Benim eşim Temmuz'da doğmuş. Efsaneler Temmuz'da doğar. Bu da canım kocam, benim kocam. Karısının kocası modu. Kalbi hiç bakmayın. Bu değişik bir şey oldu. <laughs> Ama oldu.
Güzel güzel.
Bence oldu yani. Bakalım. Al Esma'cığım da koy bunu dolaba. Evet geldi Mustafa Bey. Sürprizimizi de yaptık. Dükkan içinde motor var. Siz ona takılmayın. Bu şekilde. İyi ki doğdun Mustafa Bey.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkmıştık Esma ile. Biz biraz Converse hastası olduğumuz için Converse'leri görünce girdik içeri.
Bir sene daha mecburen burada mecburen yani. Öyle.
Bakalım Esma alacak galiba.
Evet, yani aslında hiç öyle yapmayı düşünmüyordum ama mecburen.
Ben de alabilirim. Yani bakacağım şimdi.
Öyle yani.
Şu yeşile bayılıyorum. Yeşil çok iyi ama uzunu değil de kısasını bulursam kısasını alacağım bakalım.
Yok dayı ya. Gelse gelse saçma sapan bir bölüm gelir. Onu da okusan da aynı, okumasan da aynı yani.
Mavi de güzel. Bakalım. Şimdi Esma telefon görüşmesini yapsın, bitirsin.
Oturup düzgün bir şey okumak lazım.
Ondan sonra bakalım ne olacak. Alacak mıyız, almayacak mıyız?
Aynen.
Evet, şimdi Esma kırmızıyı denedi. Yandan bir bakalım. Gerçekten çok güzel. O biraz uzun olanlardan aldı. Ben alamadım. Ben uzun giyemiyorum. Kısasının da numarası yokmuş. Ama çok güzel gerçekten. Büyür bakalım Esma'cığım. <laughs> Çok güzel. Güle güle giy.
Eyvallah.
Somon balıklı mama yiyor. Bu ne zenginlik ya.
Oğlum zengin kedisi o. Al kedi.
Ay elim. Mek.
Neyse abi az önce karıştı, senin kedi saldırdı ona.
Çok mu geliyor ölüyor.
Daha hiç dokunmadan ya.
Sinirlenmiş.
Ben elinden çekmeye çalışıyor. Vermiyorsun, kopuyor.
Ne taraftan ısırıyorsa o gözü kapatıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi biz yemeğimizi yedik. Akşam yürüyüşüne çıktık. Esma'yla tabii ki. Sodalarımızı da aldık.
Evet.
Ve çocuk düştü. Yani kaçınılmaz son.
Duyarsız YouTuber.
<laughs>
Duyarsız YouTuber. Çocuğa niye yardım etmiyoruz?
Ama şey, şimdi dokununca annesi falan diyecek ki çok çek ellerini çocuğumun üstünden falan. <laughs> O yüzden bakar mısınız?
Ne hallere düştük görüyor musun?
Herkes gelmiş. Herkes. Kimse evde yok. O kadar sıcak ki. Bu şekilde yürüyoruz, bakalım ne kadar yürüyeceğiz. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün pazar günü kahvaltımızı yaptık. Kahvelerimizi içeceğiz. Esma, ben ve eşim bey. Daha sonra dışarı çıkacağız. Bakalım nereye gideceğiz bilmiyorum. O kadar sıcak ki hava. Bildiğin alev alıyor her yer. Sahile gideriz herhalde, bilmiyorum. Akşamüstü. Gene çekerim ben.
Bunlar?
Evet arkadaşlar, orası olsun, bir şey olmaz. Dağınık ya, onu diyor. Şimdi smoothie yapacağız. Suna bizi smoothie içmeye çağırdı. Malum hepimiz diyetteyiz. <laughs> Burada ne var? Salatalık, maydanoz, nane, dereotu, elma, limon, soda. Bakalım yapalım. Yaptıktan sonra gene çekeceğiz. Bu ödem mi atıyor? Göz kırpıyor. Evet, ödem atıyor. Tamam. Görüşürüz birazdan. Bu şekilde ayarladık. Şimdi çekeceğiz. Çek bakalım. Vay. Bu bir elmadan mı kaldı? Evet, bu şekilde yaptı Ayşe'cim, teşekkür ederiz. Ben pipetsiz içemediğim için pipetimle. Nurcan normal içecek. Bakalım tadına. Hemen bakıyorum.
Öbürünü ver. Hocam
Güzel, hoş. Arkadaşlar şimdi bugün günlerden salı, anneme geldim ben. Öylesine geldim. Annem de temizliğe kalkışmış. Hatta burada yünleri falan çıkartmış. Elyafları, yastıkları çırpmış. Ben de şimdi geldim. Yemeği yedik, kahvaltı yaptık bu saatte. Saat şu an 2. Çoraba bak nereye sıkışmış. Şimdi evleri süpürüp siliyoruz. Tekrardan bir toparlayacağız. Sonra akşam yemeğine geçeceğiz. Annemin evi bu şekilde. Koltukları böyle. Her yerde bir şey. Böyle.
Evet arkadaşlar, annem de silipi şeyine bulaşmış. <laughs> Silipiyle şimdi burayı falan böyle yatağın başlarını temizledik, sildik. Böyle yerleri de siliyor. Ben süpürdüm, o siliyor. Yatakları şimdi çekeceğiz bu tarafa. Böyle çekebilir miyim? Çekemem. Bir saniye.
Biraz daha.
Bu şekilde. Şimdi bunu itelim. Silecek misin? İlla da kendi yapacak. Yaptığımızı da beğenmiyor. İt derken.
Bunları niye çek?
Bu şekilde yerleri de sildik. Şimdi yatağa da koyalım. Toparlayıp yatak odasında halledeceğim. Oturma odası bitti. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi bu küçük bir tane cam var. Onu sileceğim. Şurayı. Ama tabii ki silipiyle. Şimdi böyle elime bakar mısınız? Havlu gibi. Gerçekten çok iyi. Öbür tarafı da sileyim. Daha sonra gösteririm. Cam silmişken tabii şu perdeleri de çıkartabilirsem. Perdeleri de makineye atacağım. Bak benimle savaşıyor resmen. Heh, aferin. Bu şekilde. Bakın şu tarafı sildim. Bu taraf silinmiyor. Bak nasıl belli. Çok güzel bu silipi ya. Ben de yarın eve giderken alacağım. Sonra ben de temizlik yapacağım. Şimdi bu perdeleri atalım. Hemen yıkasını çıkartıp asalım. Şurayı da sileceğim şimdi. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi annemin odasını sildim, süpürdüm. Hani yatağın altını, camlarını, aynasını, bu camı da falan. Perdeleri de attık. Şimdi burada birkaç bir şey var. Bazanın altını kaldırıp, daha doğrusu bazanın üstünü kaldırmış oluyorum. <laughs> Neyse. Bazayı kaldırıp bunları içine koyacağım. Bakalım içinde neler var bazanın. Annem görmesin, beni mahveder. Neyse hadi birazdan bakacağım. Evet arkadaşlar, baza bu şekilde. Şimdi buraları düzenleyeceğim ben. Biraz karışmış. Şu çanta falan çok güzel. Şurada da Makrome şey ne diyorlar buna? İnce makrome ipten polyester. Buna bir çanta. Çok güzelmiş. Böyle. Şimdi buraları düzenleyeceğim. Burada eski tülbentler. Bir şeyler bir şeyler. Bakacağız işte. Şimdi düzenleyeyim. Neler çıkacak bilmiyorum. Evet, bu şekilde bir işleme var. Herhalde ne diyorlar? Karyola yanı mı diyorlar? Ondan başka. Burada seti var. Bak burada bir şeyleri daha var. Böyle set herhalde bunlar. Dur bakayım. Evet arkadaşlar, burada bak bunu rahmetli anneannem örmüş. Şimdi bazanın altında artık paspas kalmadığı için hatıra olarak saklıyor annem. Bunu da anneannem örmüş. Allah rahmet eylesin. Anne şu işlemi
İşime ben işte.
sen mi yaptın? Bu da böyle yatak örtüsü değil mi?
Masa örtüsü işte.
Masa örtüsü ama yatak örtüsü şimdi olur mu?
Masa örtüsüydü o zaman.
Tamam, masa örtüsüymüş.
Masa örtüsü diye yaptık.
Ama büyük bayağı 12 kişilik yani örtü. Bence bir yatak odası, yatak örtüsü olarak kullanılır. Burada işte bohçalar.
Benim ne kadar başörtülerim varmış kız.
Başörtü. Başörtü çıktı her yerde. Bir de bu. Bunlar böyle işleme. Bunları da muhtemelen. Anne bu pembeleri sen mi yaptın?
Hepsini ben yaptım onları.
Bunların hepsini annem yaptı. Hala işleme yaptığı setler var. Seccade, havlu takımları, çeyizlik. Onları da daha sonra gösteririm.
Daha da bir tane başlı işlemem var bak.
Ya. Bunu da annem yapmış. Tabi ister istemez lekeler kalıyor.
Başlamış ama bitirememiş.
Başlamış ama bitirmemişsindir bence. Çünkü zaten yapacağı kişi evlenmedi hala. Kaç <laughs> sene olduğu için. O yüzden bitirmemiş. Ben daha sonra annemin yaptığı seccade takımlarını da göstereceğim size. Bakın arkadaşlar burada ne buldum ben. Bak şimdi. Bunu nasıl yapıyorlar acaba? Böyle mi anne? Nasıl olacak? Ama ritim yap, ritimli yap. <laughs> Bir ona bir ona. <laughs> Erik dalı. Evet.
O yapıyor mu?
<laughs> Çekeyim. Bu ne diyorlar anne? Evet, bizim şu anki halimiz bilmem ne çalar çingen oynar. Gerçekten o moddayız. Hiç halimiz perişan, biz kalkmışız kaşık oynuyoruz. Böyle. Burada da eski çantalar var. Bunlar hep Ayrılacak, gidecek.
Eski çantalar sizden kalan çantalar.
Bizim çantalarımız da biz niye burada bırakmışız? Burada niye bırakmışız acaba?
Ne bileyim ben.
<laughs> Böyle bunları ayıracağım şimdi. Buraları düzenleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, burada ben birinci sınıftayım folklor ekibinde. Ya ne tatlıyım. Çok güzel. Hatırlıyorum var ya o günü. Ve bu malzemelerim hala durur benim. Çok güzel.
Onlar bu işlemelerini.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce resimde gösterdiğim folklor kıyafeti vardı ya, resmi. Onun malzemeleri bak. Bakar mısın? Allah'ım ya Rabbim ya. Minnacıkmışım ben. Burada birinci sınıf işte, 7 yaşında. Böyle bak şalvarı. <laughs> Bu ne ya? Böyle. Bu şekilde şalvarı, üstü. Böyle, bu da kaftanı. Çok güzel. Annem bunları saklamış. Allah razı olsun. Şimdi gördük bunları. Gene burada dursun. Hatırası olan şeyleri saklamayı seviyoruz. Arkadaşlar kumaşın güzelliğine bakın. Ya Rabbim bu nasıl bir şey ya? Bak. Tamam anneciğim. İndirebilirsin. Bak nasıl.
Aslında sen oradan da bir sana bana bir gömlek diktirsek. Gömlek çıkar.
Gömlek, tunik. Çok güzel olur.
Gömlek değil de gömlek güzel olur.
Bak şu.
2 metreden de çıkar gömlek yani.
Bak şu da çok güzel.
Eğer bulabilirsen şeyini onu sen diktir. Mavi onu şey yapma.
Ay mavi çok severim. Bunun da kumaşı çok güzel. Bak böyle lacivert çok kaliteli bir kumaş. Bunda böyle İspanyol paça çok güzel pantolon olur.
Abi kumaşları bir yer yapın.
Bunu alayım. De bana bu kaç metredir? Bana yeter mi? İspanyol paça böyle bir güzel bir pantolon diktireyim. Bu çok canlı.
Bakayım ben bakayım kaç.
<laughs> Bu benlik değil.
Kaç metre olduğuna bakayım ben getir.
Bak burada da şey, annem örmüş böyle bu şeye, tülbent yazma kumaşına.
Ne güzel. O da buzdolabı.
Buzdolabı örtüsü.
Sen hazırlık güneşe mi?
<laughs> Annem güneşle savaşıyor. Arkadaşlar mor kadife, böyle buram buram kadife yalnız. Bir kumaş Fransa'dan gelmiş 25 sene önce. Tamam anne indir. Ama bak nasıl, ben de kadifeye çok dokunamam. Böyle var ya. Çok iyi ya. Amcam mı göndermişti, getirmişti?
Yok.
Nereden geldi Fransa?
Münevver vardı, onun kocası getirdiydi.
Münevver'in kocası getirmiş. Bu da böyle sarı <laughs> Hintlilerin giydiği kıyafetlerin <laughs> rengi ve kumaşından. Aha, Hindistan dedim bak, altın buldum. Gördünüz mü?
Bu da bir yastık kılıfı. Bu da böyle minik bir kumaş. Ama şu gerçekten tam böyle Hindistan'da. Hindistan'a gidersek eşim bey, buradan sana duyurayım. Bunu da kendime <laughs> kıyafet dikeceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde toparladık. Burada eski işlemeler, seccadeler, yatak örtüleri falan var işleme olan. Hepsini bir hurcun içine koydum. Burada Umre'den arkadaşı gelmişti annemin. Seccade falan getirmişti. Onu koydum. Burada rahmetli anneannemin eteği annem almış saklıyor. Burada da fazla ilaç olanlar yalnız. İlaç kutuları var. Burada çantalar vardı. Çantaları annem eleyecek, bakacak. Burada örtüler. Eskiden duvara asılan örtü. Geyikli, meşhur. Bu şekilde yaptık. Şimdi ben buraya genel olarak bir süpüreceğim, sileceğim, çıkacağım. Arkadaşlar sizce bu ne? Bak var ya, eskilerin hiç işi gücü yokmuş diyeceğim ama varmış yani. Bakar mısınız? Ütü altlığı. Süs yani. Allahu Ekber. Hiç işiniz mi yok ya? Yapmışlar. Bu şekilde. Patik gibi. <laughs> Böyle. Yapmış teyzeler. Burayı da böyle yaptım. Yastığın biri burada, öbürünü de annem dolduruyor şimdi. O çırptı elyaflarla. Gerçekten sıcak, yandım, kavruldum. Yani felaket bir sıcak var. Böyle yani. Evet. Annem böyle terası var. Terasta işte böyle her sene o yünlerini çıkartır, yapar, uğraşır. Şimdi yastığa doldur.
Siz de gelirsiniz, güzel güzel yatarsınız.
Evet, kış boyu biz de yatarız. Allah razı olsun. Herkesin yastığı bellidir. Bu şekilde. Bunu da çekmek istedim. Bir hatıra anı kalsın işte. Bugün de çok hatıra anı dedim ben ya. <laughs> Öyle. Evet arkadaşlar, perdeler falan yıkandı. Astım. Şu şekilde. Böyle. Şimdi BİM'e gidiyorum. Annemin birkaç eksiği varmış. Onları alıp geleceğim. Evet arkadaşlar, ben BİM'e geldim. Aldıklarımı, alacaklarımı da aldım. Şimdi böyle bunlara bakıyorum. Bu aktüel ürünleri çok seviyorum. Bak bu çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ama bir alamadım. Bir denk gelmedi yani.
Böyle. Şu bardaklar çok güzel. Kaşıklık. Böyle ışıklı masa lambasıymış. Bardak diyecektim. Böyle. Annem de yumuşatıcı, çubuk kraker falan istedi. Şeker istedi. Muhtemelen reçel yapacak. Bu niye bu kadar uzun? Ne işinmiş? Kaşık seti diyor ama yok. Böyle bardak, ha, uzun bardaklarda. Smoothie falan yaptığımızda muhtemelen kullanıyorlar. Arkadaşlar bak burada aşure tabakları gelmiş, kaseleri. Burada her şey bak, mısır, nohut, kuru fasulye falan malzemeleri var ama ben arkadaşlar bunlardan kullanıyorum ve hani iki paket alınca yani ayrı ayrı tek tek doğramaya gerek yok. Bunları normalde ıslatıyorum. Hemen atıyorum. Zaten 3-4 çeşit var bunun içinde. Böyle süslemesini yapabiliyorum. Ben de muhtemelen haftaya yaparım. Bu şekilde. Burada terlikler var 60 lira ama şuna bayıldım. Bu ne ya? Bu kaç numara? 26. Şunun güzelliği. Sen burada dur tatlım. Bunlar da güzel ama şuna bayıldım. Çok güzel. Arkadaşlar burada smoothie çeşitleri var. 13,5 lira. Çilekli, meyveli falan var ama bunların ananaslısı da vardı. Onlardan yok muhtemelen. Tadı nasıl bilmiyorum ama alırsam bunu alırım muhtemelen. Bu da bir öğün adına geçiyor. Şimdi yemeği yedik zaten ama muhtemelen yarın ben bizim oradaki BİM'den alırım. Alırsam bunu alırım. Sonra da sizinle paylaşırım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.